Geriye doğru ilerleyelim.
Şöyle arka tarafı boşaltabilir miyiz arkadaşlar?
Hayırlı işler hepinize, başarılar. Hayırlı bir dönem olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Başarılar. Merhaba, hayırlı işler. Sağ olun. Sağ olun. Hepimize hayırlı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Ne güzel. Merhaba. Merhaba. Hayırlı olsun. Evet, başarılı bir dönem diliyorum hepinize. Kolay gelsin kardeşim. Sağ olun. Eyvallah. Sağ olun.
Efendim buradayız. Karşıya bakalım. Tamamdır. Çiçeği alsana Kadir abi. Evet efendim. Buradayız. Tamamdır başkanım.
Sayın Başkanım hoş geldiniz, onur verdiniz. Ben şöyle mutlu oluyor ve heyecanlanıyorum. iki bin on dokuzda sizi İGDAŞ Genel Müdürü olarak karşılamıştık. O zaman da çok heyecanla güzel işler yapmak konusunda hevesimiz, gayretimiz, umudumuz vardı. Şükür o beş yıl boyunca on altı milyon İstanbul'a ve size mahcup olmadan çok güzel işler yaptığımıza inanıyoruz.
E, şimdi Eyüpsultan Belediyesi olarak, e, Eyüpsultan Belediye Başkanı olarak sizi ağırlamaktan büyük onur duyuyorum. E, önüm geçmiş beş yılda e, ben buraya geldim, kısa süre içinde belediyemizde ve ilçemizde yapılan süreçlere baktığımda e, sizin bundan evvel defaatle her yerde ısrarla vurguladığınız e, bütün İstanbul'a ayrım gözetmeksizin hizmet e, konusundaki o yaklaşımın e, geçtiğimiz beş yıldaki yansımalarını buradaki birçok işte gördük. E, ama inanıyorum ve e, umuyorum e, sizlerin e, önderliğinde e, Büyükşehir'in e, koordinasyonunda ve desteğiyle Eyüp Sultan'da e, Eyüp Sultanlara çok güzel hizmetleri önümüzdeki beş yılda yapacağız ve Eyüp Sultan'ı gerçekten hak ettiği değere ulaştırma niyetimiz, gayretimiz var. Buna inşallah şey olacağız, ulaşmış olacağız Sayın Başkanım.
İnşallah.
Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler. Biz de hem e, size hem e, seçilen meclis e, üyelerine ve tabii ki görev alan arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. E, Eyüp Sultan e, İstanbul'umuzun böyle çok tarihin odağında, merkezinde duran e, hem kıdemli hem çok özel bir ilçemiz. E, hassasiyetimiz yüksek. Geçtiğimiz beş yılda da özellikle Eyüp Sultan'da e, hizmetlerimizi verirken çok e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak e, e, çok cömert davrandığımızı düşünüyorum. Çok güzel işler yaptığımızı e, düşünüyorum. Ama e, Eyüp Sultan keşfedildikçe aslında yapacak çok işimiz olduğunu da farkındayız. E, bu yönüyle e, çok uyumlu, e, karşılıklı diyaloğu en üst seviyede tutan, e, hem Eyüp Sultan'ın maneviyatına, e, hem buranın tarihi dokusuna, e, İstanbul'un e, böyle geçmişten bugüne gelen ayrılmaz bir parçasına e, dönük hassasiyetimizi gösteren güzel bir hizmet dönemini birlikte yapacağımıza inanıyorum. Sizin de hassas kamu deneyiminizin buraya yansıyacağından hiç kuşkumuz yok. Belediyelerimizde bu değişim sürecinde dikkat etmemiz gereken çok önemli hususlar var. Elbette bir hizmet farkı yaratmamız lazım. Bizden vatandaşın beklediği bu. Tabii burada yüksek ilgi, ayrımcılık yapmamak. Bir de gerçekten hizmet verirken topyekün bütün karma duyguları içinde tutan, nitelikli, liyakatli, ahlaklı davranan herkesin bizimle yol yürüyebileceğini e, ispat eden e, hassas bir e, dönemi yöneteceksiniz. Bu kapsamda e, başkanlarımıza çok güveniyoruz. Tabii sizinle beş yıllık sıkı bir yol arkadaşlığımız var. Dolayısıyla en örnek hamleleri ya da en örnek çalışmaları beklediğimiz başkanlarımızdan birisi de sizsiniz.
İnşallah başkanım.
Bizim de en üst seviyede takibimiz, yol arkadaşlarımızla ilçemize olan ilgimiz devam edecek. Umuyorum beş yıl sonrasında Eyüpsultan halkımız hem Eyüpsultan Belediye'mizi, sizi, ekibinizi hem de Büyükşehir Belediye'mizi sizlerle olan uyumunu alkışlayan bir süreci hep beraber yaşarız. Başarılar dilerim.
İnşallah başkanım.
Allah utandırmasın.
Amin.
Size ve bütün arkadaşlarınıza yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun.
Başarılar.